Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba arkadaşlar. Bugün el çizgileri ya da ilmi sima ile ilgili değildi arkadaşlar. Telefonun şeyi de kırıldı. İkide bir düşüyor. Şunu şey yapayım. Merhaba arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu el çizgileri yorumlamaktan ya da ilmi sima ile ilgili şeylerden biraz ara vermek istedim. Onlardan da gerçekten hani iyice sıkıldım. Bir de böyle kötü el çizgileri var bazı insanların, hani hayat çizgisiyle olsun, işte ömür kısalığıyla ilgili olsun bazı şeyler oluyor arkadaşlar. O beni de etkiliyor. Ben de üzülüyorum. Yani hiçbir el yorumlamak, yani çizgileri yorum. Biz bu çizgileri niye yorumluyoruz arkadaşlar? Hayatımızın hani ne var? Potansiyelimiz ne var? Ya da nerede bir sorun var? Mesela ben bu astrolojiyi, astroloji aslında tahmindir. Hava tahmin raporu gibi. Kar geliyor diyor. Mesela şu an her yer kar içinde. Şu an acayip yoğun bir kar yağıyor. Bugün Mart'ın 13'ü mü? Öyle bir şey galiba. Bu çok yoğun kar yağışı olan bir gün bugün. Hani daha sonra izleyen videoları, şu an için izleyen değil de daha sonra izleyen video takipçiler için diyorum. Mesela diyor ki yoğun bir kar yağışı var diyor. Astrolojide de mesela kötü bir döngüde desin. Bunu öğrenmek nedir arkadaşlar? Bunu öğrenirsen daha tedbirli olursun. Tedbirli olursun derken biraz daha mesela o olay geldiğinde şok yaşamazsın. Hani başıma öyle bir kötü olay geldi ki hani şok yaşamaktansa bazen de temkinli temkinli, hani ayağımızı yere sağlam basa basa gitmek açısından astrolojiyi takip ediyorum. Mesela günlerini, şunu bunu, iyi günleri, kötü günleri, sert geçecek günleri, rahat geçecek günleri. Hani buna göre temkinli temkinli gidersen ayağını böyle sağlam basa basa gidersin. Bazen çok kötü açılar olur arkadaşlar. Bazen çok kötü açılar olur. Mesela bu önümüzdeki dönemde çok kötü de açılar var. Biraz da ondan da böyle kendimi moral ve motivasyon olarak kötü hissediyorum. Benim için de öyle, kendi burcum için de öyle, birçok şey için de öyle. Zor açılarda ne yapacağız arkadaşlar? Zor açılarda hani bazen bilmek mi iyi, bilmemek mi iyi? Hani çünkü bilerek bildiğin zaman da o kötü şey başına gelecek diye üzüntü içinde yaşıyorsun. Ama bilmediğin zaman da aniden başına geldiğinde şok geçiriyorsun. Bazen de böyle tedbirli, temkinli, hani bazen de kabullenerek, hani olabilecekleri kabullenerek. Bir de arkadaşlar şu dualarım iki kitabı var arkadaşlar. Bu dualarım Ahmet Mahmut Ünlü. Ben bundan çok dua okuyorum. Bir de bunun ikisi var arkadaşlar. Bunun ikisi var. Dualarım iki diye. Yine aynı Ahmet Mahmut Ünlü'nün. Arkadaşlar O ikisinin içinde mesela ömrü kısa olanların okuyacağı dua diyor. Hani o duayı okursa o kişi yani okumayı da nasip ediyor. Eğer ömrü uzayacaksa şu kitabı ben bazen hani ömür kısalığıyla ilgili hani ellere baktığımda arkadaşlar hayat çizgisi çok kısaysa diyor. Hani kısa gösteriyor veya bilezikleri şey oluyor arkadaşlar, bilezikleri de az oluyor o insanların. Hani şurada bilezik oluyor ya arkadaşlar. Bu bileziklerin az olması benim aslında şu an bileziklerim net çıkmıyor ama yani iyi kötü var idareden. O bilezikler azsa, hayat çizgisi kısaysa ve diğer yerlerde de bazı sorunlar varsa o insanlarda hayat kısalığı. Ama bu kitapta arkadaşlar bunun dualarımın ikisinde ömrü uzatan dua. Hatta diyor ki eğer diyor o kişinin ömrü uzamayacaksa o insan da o şeyi okuyamaz diyor. Allah da ona o şeyi nasip etmez diyor. O duayı okumayı nasip etmez diyor. Ama hani hastalık olur, bir zor dönem olur, bir şey olur. Ama o duayı okursa o ömrü uzatıyor. Bayağı bir ömrü uzatıyor. Ben onu bir iki kişide denedim. Ömrü yani uzadı derken en azından o kötü dönemi atlattı. Yaşıyor yani halen çok şükür yaşıyor. Arkadaşlar şu an o kitap bende yok da o kitabı bulursanız hani öyle bir şey olursa onu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Hani dedim ya bazen bilmek mi iyi bilmemek mi iyi? Bilmediğin zaman o başına geldiği zaman ani şok geçirirsin ve böyle kendini kaybedersin. Ama işte diyorum ya bazen de bilmek de şöyle tedbir almak. Kar geliyorsa karın geleceğini bilirsin. Ne yaparsın? Kömürünü hazırlarsın, bilmem neyini hazırlarsın. Diyelim ki kömürlü bir evde oturuyorsan. Ya da işte en azından ona göre hareket edersin. Bazen de bilmek hani tedbirli davranmak için iyi arkadaşlar. Ama hani Allah bazen insanların bilmesini istememiş. Mesela bilmesini, mesela biz yarınımızı bilmeden yaşıyoruz. Bilmesini istememiş. Çünkü insanların çoğu da buna dayanamaz yani tahammül edemez. Başına geldiği zaman o şeyi yaşar ama gelmeden önce şey yaparsa o çok derin depresyona girer. O yüzden de bilmiyorum arkadaşlar. Yani hangisi size şeyse. Bir de arkadaşlar bu ara çok düşündüğüm bir konu var. Onu anlatmak istedim. Ondan önce de arkadaşlar bir de bir şey daha anlatayım. Hani bazı arkadaşlarım yorum yapıyorlar. İşte Kevser Hanım şununla ilgili video çeker misiniz? Kevser Hanım bununla ilgili video çekebilir misiniz? İşte kötü bağımlılıklarla ilgili videolar çekebilir misiniz? Arkadaşlar çünkü şunu söyleyeyim. Hani İmam Rabbani'ye bir tane çocuk getirmişler. Bal yemesin. Hani bu çocuk çok bal yiyor. Yani bundan çok rahatsız oluyoruz. Yaramıyor yani artık çok aşırı yiyor, tüketiyor diye. Ona götürüyorlar. Diyor ki onu 40 gün sonra getirin bana çocuğu diyor. 40 gün sonra götürüyorlar. Çocuğun başına okşuyor şöyle. Diyor ki çocuğun bir daha bal yemeye mi diyor. Çocuk da o günden sonra bal yemiyor. Sonra annesi babası yani merak ediyor. Diyor ki hani biz o kadar söyledik olmadı. Sen hani 40 gün sonra getirin dedin. Yani başını okşadın, bal yeme dedin. Bu çocuk bal yemiyor. Nasıl oldu? Bunun sırrı ne? O da diyor ki bir ağzınızdan sözün tesirli olabilmesi için, yani bu ağzımdan çıkan sözün tesirli olabilmesi için benim o şeyi 40 gün boyunca en az, o da minimum yani minimum. Aslında benim hiç o şeyi yapmıyor olmam lazım. Ve hani kesinlikle mesela o diyelim ki ben içki içiyorum, hani Allah göstermesin. İşte diyorum ki ama 40 gün önce, 40 gün önce değil de işte 10 gün 15 gün önce içki içmişim ya da şey yapmışım. Diyorum ki ay böyle yapmayın, şöyle yapmayın, içki içmeyin şöyle böyle. Ama onu ben yapmışım. Benim bedenimde onun benim vücudumun zerrelerinde, iliklerinde onun hala etkisi varken, çünkü 40 günde geçiyor. İçki de içsen, bal da yesen, vücuduna, ağzına aldığın her şeyin vücudunda 40 gün etkisi devam ediyor arkadaşlar. O 40 gün bitmeden sözün de tesirli olmaz. Yani vücudunda o varken senin sözün de tesirli olmaz. Hani diyor ki ben diyor o gün bal yemiştim diyor. Benim ağzımda bal tadı vardı. Hani 40 gün sonra ancak bu balın tesiri bitiyor ki benim çocuğa lafım tesirli olsun. Şimdi arkadaşlar hani ben de acaba hani kimse doğru düzgün değil. Kendim de öyle. Hani burada böyle kendim de o işte şunu yapmayın, bunu yapmayın. Hani nasıl diyeyim orada işte dedi ki kötü şeylerden onlar için bir video çeker misiniz? Kötü alışkanlıklar. Belki benim de kötü alışkanlıklarım vardır. Yani kötü alışkanlıklarım, kötü huylarım, kötü şeylerim. Yani benim sözümle yani şey olmaz. Ben kendimi o şeyde görmüyorum. Oysa ki hani çok hocalar var, alimler var, büyük şeyler var. Onlar anlatıyorlar kötü alışkanlıklar, işte kötü alışkanlıkların özellikleri, şunları bunları yapmayın etmeyin diye. O yüzden arkadaşlar kendimi o şeyde görmediğim için, yani o şeyde görmediğim için öyle videolar yapmak istemiyorum arkadaşlar. Bir de şey bu ara çok kafama takılan. Mesela arkadaşlar cennette katlar var. En üstteki de Firdevs cenneti. Böyle sıra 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 gidiyor. Adın cenneti, Meva cenneti. Adın Aden cennetidir arkadaşlar. Aden. Hazreti Adem'in yaratıldıktan sonra konulduğu cennet Aden cennetidir. Adın diye geçer.
Meva cenneti var, Firdevs cenneti var, nimet cennetleri var arkadaşlar. Cennetler çeşit çeşit. Mesela çocukları sevindirenler, çocukları mutlu eden insanların ferah cennetlerinde olduğunu. Bir de bakıyorsun arkadaşlar, o şeylerin, o cennetlerin tezahürleri var. Mesela çocukları çok sevindirdiğin zaman, mesela çocukları, bazı insanlar çocukları çok sever. Çocuklarla oynamayı, çocuklarla şakalaşmayı, çocuklar da o insanı gördüğü zaman çok mutlu olur. Ve o insanın içinde böyle büyük bir mutlu, genellikle mesela bizim köyde bir Sadık dayı vardı. Sadık dayı derdik biz ona. O mesela çocukları görünce çok mutlu oluyordu ama onun da hiç çocuğu olmadı. Bir tane çocuğu olmuş, o da ölmüştü. Ama çocukları o kadar çok seviyordu ki. Mesela biz onu görünce çok mutlu oluyorduk. O da böyle çok tatlı dilliydi. Seve seve, böyle seve seve şey yapardı. İşte şöyle de böyle de böyle tatlı dilli tatlı dilli konuşurdu. Böyle şeker şeker böyle hani nasıl diyeyim? Böyle çok tatlı dilli tatlı dilli konuşurdu. Bütün çocuklar da hani hiç Sadık dayı görüp de hani ondan hani hoşlanmayan çocuk yoktur yani bizim köyde ya da onun çevresinde. Mesela öyle insanların ferah cennetlerine, çünkü onların içi de mutlu, çocukları da görünce mutlu ediyorlar. Çocuklar da onu görünce. Bir de hani o şeyin ferah cennetinin tezahürü insana da doluyor. Mesela nimet cennetleri. Nimet hani bir nimet cenneti var ama yeryüzünde de nimet verilen insanların içindeki o mutluluk var. Nimet, varlık cenneti. Mesela her cennetin yeryüzüne düşmüş şeyleri var arkadaşlar, tezahürleri ama kendi değil. Kendi değil, etkisi. Hani Jüpiter var, işte bolluk, bereket, şans, büyük keyif gezegeni, büyüten, her şeyi gani yapan, hani büyüten, güzelleştiren, hani iyicil bir gezegen. Onun sana etkisi böyle Jüpiter gezegeninin etkisindeysen o şeyde içine mesela bir ferahlık doğar, bir şeylik doğar. Venüs'teysen işte aşk, mutluluk. Bazı insanların, evli insanların aşkı, hani aşkın nedir dediği zaman kocasından önce çocuklarım der. Yani çocuklar aşktır. Çocuklarını şey yapar. Yani aşkın ne? Senin aşkın, benim aşkım çocuklarım der yani. Çoğu insan, evli insan. Ha, bazısı da eşine çok düşkündür. O da vardır. Eşine düşkün olan da vardır. Ama genellikle evli insanların cenneti, hani şey, aşkı çocuklarıdır. Hani yeryüzüne yansımaları var arkadaşlar. O nimetin yani o cennetin etkileri bazen işte insanlara gelir. Bir de cehennemin etkileri var arkadaşlar. Cehennemin etkileri var.
Cehennem de kat kat. En aşağısı nar, ateş, işte cehennem, gayya, cahim cenneti. Sonra sonra sakar cenneti var. İşte şu an ismini de unuttum. Hutame cenneti var arkadaşlar. Hutame. Hatta bu Humeze suresinde geçen hani Hutame der. Hutame. Hutame cenneti. O da diyor kalplerde tutuşturulmuş bir ateştir diyor. Hani bazen dünyadayken cehennemde gibi oluruz. Bazen dünyadayken cennette gibi oluruz. Yani o cennetin etkisinin mesela işte dedim ya nimet cenneti. Hani nimet verildiği zaman paramız pulumuz çok olduğu zaman nimet içinde yüzdüğümüz zaman o hissi, o mutluluğu, o hazzı yaşarız. Ama onun binde birini tabii ki. Cehennemde de öyle. Hutama cenneti kalplerde tutuşturulmuş bir ateştir diyor Hutame cehennemi. O cehennemin etkisindeysek hani bazen insanlar diyor ya cennet de bu dünyada, cehennem de bu dünyada. Cennet, cehennem aslında hani öyle bir kavram, sadece onlar kavram diyor. Hani yaşadığımız şey cennet, cehennem bu dünyada. Oysa ki arkadaşlar onlar var. Bazen biz onların etkisi altında kalırız. Hatta bazıları cennete gitmeden önce hani herkes muhakkak cehennemden geçecektir diyor ya. Bazı insanlar derlermiş ki Allah'ım hani dedin ki herkes cehennemden geçecek. Biz cehennemden geçmeden cennete geldik. O nasıl oluyor? Siz dünyadayken cehennem ateşinden geçtiniz der arkadaşlar. Siz dünyadayken cehennem ateşinden geçtiniz. Bazen işte arkadaşlar vicdan azabı mesela vicdan azabı, büyük azaplar, büyük acılar, büyük kayıplar, evlat acısı, büyük şeyler o kalplerde tutuşturulmuş hutame cennet cehennemi, hutame cehenneminden kalplerde tutuşturulan bir ateş. İşte büyük pişmanlıklar, dedim ya büyük acılar, şu evlat acıları, büyük şeyler. Aslında bazen insanlar bu dünyadayken o hutame cehenneminin etkisinden geçiyor. Bir nevi cehennem azabı. Bazen bu dünyada cehennem azabı yaşıyorsun. Bazen de cennet, bazı insanlar da cennet hayatı gibi nimet cennetleri içinde yüzüyorlar. Ama sadece bir tezahür olarak arkadaşlar. Oysa ki biz onu tezahür olarak yaşıyoruz ama orada gerçeğini yaşayacağız. Cennet ve cehennem var arkadaşlar. Yani bazı insanlar diyor ki cennet de bu dünyada, cehennem de bu dünyada. Arkadaşlar cennet de bu cehennem de bu dünyada sadece biz ufak tezahürlerini görüyoruz. Oysa ki bunun gerçeği aslı var arkadaşlar. Gerçeği aslı var. Ama işte bazen o cehennem azabını, ateşini bu dünyada da yaşıyoruz. Azaplarla, acılarla, şeylerle arkadaşlar.
Öyle. Mesela bir çocuğu olmayan için çocuk bir cennettir. Mesela çok çocuk, vildan var arkadaşlar, vildan. Veletten geliyor. Veletten. Mesela vildan cenneti. Çocukları yani çocuğu mesela bir insanın 10 tane çocuğu olsa ve çocuğu da çok seven bir insan için o onun cennetidir. Hani onu gördüğü zaman mutlu olur. Hani ben kedileri gördüğüm zaman çok mutlu oluyorum, çok neşeli oluyorum. Onları böyle sağlıklı oynuyor, keyifli gördüğüm zaman. Hani böyle 10 tane oğlu olan, hani Hazreti Eyüp'ün müydü? Hangisi? Hazreti Yakup'un 10 tane aslan parçası gibi oğlu varmış. Mesela o onlara hatta diyor ki Mısır'a gideceğiniz zaman farklı farklı kapılardan geçin ama nazar değmesin size. Hani çocukları hani o kadar güzel, yakışıklı, boylu poslu, nazar değmesin diye. Allah herkese inşallah çocuk verir. Çocuk isteyenlere çocuk verir. Yani çocuğu olmayanlara, hani o cenneti yaşamak isteyenlere, çocuk cennetini yaşamak isteyenlere Allah bu dünyada çocuk verir. Ben de arkadaşım için dua ediyorum. Aysel arkadaşım için dua ediyorum. İnşallah siz de dua edin. İnşallah ona çocuk verir Allah. Hatta böyle çifter çifter, hatta birinin adını Firdevs, birinin adını Vildan koysun. İki kız, ikiz kız, hayırlı, sağlıklı, sıhhatli, aklı başında. Arkadaşlar bazen işte böyle dua eder misin? Bana şey eder misin? Gerçekten öyle şey yapan için çok dua ediyorum. Hani zor durumdaki insan için çok dua ederim. Ve bazen de böyle duam hani dua isteyip de duam kabul olmadığı zaman da çok üzülüyorum. Sanki hani benim elimdeydi de hani sanki bunu vermek benim elimdeydi de verememişim, vermemişim gibi kötü hissediyorum ha. O kadar kötü hissediyorum ki hani bazen işte öyle şey yapanlar var. Hani bir medet mesela el çizgisi yorumlayan falan. Sanki bir medet bekler gibi. Çünkü el çizgisini, şu astrolojisini kim baktırmak ister? Zor durumdaki insan. Mutlu insanın böyle şeylerle, mutlu insan böyle şeylik peşindedir. Hani eğlence peşinde, zevk peşinde. Mutsuz insan bir şey çare aramak için, bir umut aramak için arkadaşlar el çizgisi yorumlattırır. Yani gönlü gamlı insanların yapacağı iş. Bazen öyle insanlar geliyor arkadaşlar. Mesela FETÖ'cü ve yurt dışında yaşayan bir insan. Diyor ki abla diyor benim bu el çizgim diyor dışa doğru diyor. Ben diyor Türkiye'ye dönemeyecek miyim? Herhalde o videomu izlemiş. O kadar sanki hani arkadaşlar hani o kadar üzülüyorum ki bazen. Hani ben diyor hiç diyor ülkemi bir daha göremeden burada mı öleceğim? Bu o kadar üzücü bir şey ki arkadaşlar. Yani böyle hani içim şey yapıyor, eriyor yani. Böyle sanki hani böyle bir şey olsa da hani gel seni Türkiye'ye alayım. Hani keşke benim de böyle hani ya da el çizgisinde şey yaparak yani o kadar çok üzülüyorum ki bazen arkadaşlar. O kadar çok üzülüyorum ki. Hani diyorum keşke Allah'ım böyle bir güçlerim olsa. Böyle güçlerim olsa da İnsanlara her istediklerini şey yapabilsem yani. Böyle büyük güçlerim olsa, böyle şeylerim olsa. Hani çünkü bazen insanlar sandan bir medet ister ya da bir umut, bir şey bekliyorlar. O benim elimde olan bir şey değil ki arkadaşlar. El çizgisi de benim elimde olan bir şey değil, şey de benim. Ben de onları kendi gönül kırıklığımdan, kendi şeylerimden böyle şeylere merak ettim de öğrendim arkadaşlar. Bazen öyle hani ısrarla arayıp ne olur el çizgime bakar mısın deyip orada da kötü bir şey gördüğüm zaman o kadar üzülüyorum ki arkadaşlar, o kadar üzülüyorum ki. Gerçekten çok üzülüyorum arkadaşlar. Yani bazen de böyle gerçekten dünyaya küsüyorum. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Hiçbir şey yapasım gelmiyor. Öyle oluyorum. İnşallah Allah herkesin gönlüne göre verir. Herkesin isteğine göre verir. Her şey herkesin gönlüne göre olsun inşallah arkadaşlar. Sağ olun, teşekkürler.